Diziniz mi ağrıyor?
Evet hocam, şurası.
Peki. En çok nerede ağrınız var? Burada ağrınız var mı?
Evet.
Peki burada?
Orada yok.
Bu MR çok çıktıktan sonra durumu tekrar konuşuruz. Çok mutluyum. Hele Akşehir Devlet Hastanesi'nde çalıştığıma çok mutluyum. Hemşehrilerime hizmet ettiğime çok mutluyum. Ama şunu da eklemek zorundayım. Kızımla, oğlumla, yani açıkçası damadımla beraber çalışmak bu mutluluğu kat kat artırıyor. Bu bir. İkincisi de bunun yanında onur ve gurur duyuyor.
Kan grubunuz neydi? B pozitif. Bu kaçıncı gebeliğiniz? Ben size reçetenizi oluştururum. Takviyeler önemli. Küçükken babamla birlikte, babam beni okula bırakır, ta ki ben hastaneye geçerdi. Şimdi tabii aradan yıllar geçmiş, aynı hastanede doktor olarak görev yapmak, aynı amaçla yine aynı yolu çıkmak açıkçası çok mutlu edici. Babam özellikle çok küçük yaşlarda hani bu mesleğin, bu kıymetli mesleğin kapılarını aralayan kişi oldu benim için. Onu örnek almakla birlikte en son noktada kendimizi aynı hastanede hizmet verirken bulduk.
Hanımefendi, bebeğinizin kalp atışları.
İki kadın doğumcu olarak hastanede görev yapmamızın çok da avantajlarını yaşamaktayız. Beraber yapmış olduğumuz ameliyatlar, beraber sunmuş olduğumuz hizmet açıkçası bizi daha da güçlü kılmakta. Onun burada bana vermiş olduğu güven çok çok kıymetli. Açıkçası sabahları zaten birlikte hastaneye geliyoruz. Ta ki ben gün içerisinde... Evet, hep birlikte. Babam ve eşimle birlikte hastaneye geliyoruz. Tabii farklı polikliniklerde hizmetimizi sunduktan sonra akşam da tekrar birlikte eve dönüyoruz. Bu durumda en dezavantajlı kişi annem oluyor birazcık. Biz kendimizi çünkü bazı sohbetlere kaptırabiliyoruz. Ama tabii ki bundan dolayı çok mutluluk duyuyoruz.
Bu ilk gebelik. Daha önceden bir düşüğünüz yok. Tamamdır. Tarihiniz neydi? Bildiğiniz bir hastalığınız var mı? İlk uzman hekim olarak görev yerimiz burası. İkiz kardeşimle beraber çalışırken ki yaşadığımız mutluluk çok yüksekti. Çünkü ilk defa yan yana çalışacaktık ve çocukluktan beri hep yan yana ders çalışmıştık açıkçası ve artık hastalara hizmet etmek bizim için çok güzel bir keyifti. Şimdi burada da aynı keyfi eşim ve kayınpederimle beraber yaşıyorum. O zamanki mutluluğumun aynı şekilde burada da devam ettiğini görüyorum. Yani sabah beraber gelmek, poliklinikte beraber çalışmak, takiben bazı zamanlarda eşimle beraber ameliyatta yapıyoruz. Özellikle büyük vakaları. Beraber yapmak çok büyük bir keyif ve büyük bir onur verici bir duygu.
Hastanemizde baba, kızı ve damadın aynı çatı altında, aynı hedef için omuz omuza çalışması bizleri gururlandırıyor. Sağlık hizmetine böylesine güçlü aile bağları ile katkı sunmaları hastanemize de ayrı bir renk kattı. Bence bu bir tesadüf değil. Mesleğimiz böyle müstesna ki sağlık hizmeti vermenin ve insanlara faydalı olabilmenin genlerle nesilden nesile aktarıldığının bir göstergesidir bu.